Atölyeler, söyleşiler, tiyatrolar ve opera gösterileriyle doludur.
Bu maksatla aylardır çok detaylı ve özenli bir çalışma hazırlıyoruz arkadaşlarımızla birlikte. Burada tabii sözün daha en başında Şanlıurfa'da başta Sayın Valime, onun koordinasyonundaki bütün valilikte bizimle birlikte işbirliği yapan, emniyetinden sağlığına ve bu hazırlık safhasında bize destek veren herkese ama herkese çok teşekkür ediyoruz. Çok müthiş bir işbirliği yaşadık. Arkadaşlarımız inanılmaz Şanlıurfa'da çok rahat çalıştıklarını bize beyan ettiler. Bunu da sizlere arz etmek isteriz. Değerli basın mensuplarımız, saygıdeğer valim, her yaş ve kesimden insanımızın özellikle kültür ve sanatı, kısmen zaman zaman eğlenceyi, keyifli ve huzurlu anlar yaşayacağı ve hafızalarında güzel anıların, hatıraların kalacağı güzel bir festival inşallah 9 gün boyunca Şanlıurfa'mızda geçireceğiz. Tüm Türkiye'de yaptığımız tanıtımlarla da güzel bir turizm hareketliliği olacağını öngörüyoruz, ümit ediyoruz. Daha önceki tecrübelerimiz de açıkçası bunu gösteriyor. Zira biz 2021'de başlayan bir serüven Türkiye Kültür Yolu Festivali ve artık bu yıl itibariyle de bir genel müdürlüğün uhdesinde daha da profesyonel, daha da markalaşmış bir şekilde hayatını devam ettiriyor. Geçtiğimiz sene 11 şehirde yapılan, bu sene 16 şehirle devam eden, Sayın Bakanımızın da 2024 tanıtımında bahsettiği gibi her yıl 5 şehir eklenerek devam edecek, farklı bölgelerden 5 şehir eklenerek devam edecek büyük bir maraton. Bu anlamda şehirlerde sadece kültür sanat anlamında değil, ekonomisine de aynı zamanda bir can suyu, bir destek durumu söz konusu. Biz daha önceki şehirlerimizde de bunu yaşadık. Esnafımızdan, ticaret odalarımızdan, iş insanlarımızdan çok güzel dönüşler aldık. Bu da bizi çok mutlu ediyor. İnşallah Şanlıurfa'mızda da benzer dönüşleri alırız diye ümit ediyoruz. Bu yıl tabii ilk kez Kültür Yolu Festivali rotasına Şanlıurfa'mız dahil oldu ve bundan sonra da her sene aşağı yukarı aynı takvimde, ki takvim sabit kalsın istiyoruz. İnsanlar her yıl o tarihte Şanlıurfa'da Türkiye Kültür Yolu Festivali olduğunu bilsinler ve seyahat planlarını da buna göre güncellesinler. 2 Haziran Pazar gününe kadar devam edecek. 25 Mayıs bu cumartesi başlayacak. 2 Haziran Pazar gününe kadar devam edecek. Konserlerden sergilere, söyleşilere, pek çok çocuk etkinliklerine kadar pek çok disiplinde etkinlikle Şanlıurfalı hemşehrilerimizle ve Şanlıurfa'da misafir edeceğimiz hem yerli hem de yabancı turistlerimizle bir arada olacağız. İnşallah keyifli vakit geçirecekler.
5 il arasında yer alarak bu yıl toplam 16 ilde gerçekleşecek Kültür Yolu Festivallerinin bir halkasının da Urfa'mızda gerçekleştirilecek olmasından Urfa adına son derece mutluyuz. Ve bu konuda özellikle Kültür ve Turizm Bakanımıza, bakanlık ekibine, başta Genel Müdürümüz olmak üzere çok teşekkür ediyorum ben. Urfa'mız bunu hak eden ve sonuna kadar da iyi bir organizasyonla inşallah başarılı bir etkinliği halkımıza buluşturmuş olacağız. Ben neden bunu çok önemsediğimi de ifade etmek istiyorum. Gerçekten şehrimiz pek çok vilayete göre artıları olan, hem kültürü hem turizm değerlerini bünyesinde barındıran, sadece turizm şehri değil, sadece kültür şehri değil, kültür ve turizm şehri olarak kombine eden, değerleri yüksek, potansiyeli geniş bir il. Böyle olduğu için böyle bir vilayette bu etkinliğin düzenlenmesi çok anlamlıdır diye düşünüyorum. İkinci sebep, Şanlıurfa'da sosyal bir canlılık oluşacak. Yani şu arkamızda sizin de burada gördüğünüz sloganda da diyor ki şehirde festival var. Evet, festival demek bir sosyal aktivite, bir canlılık, insanların bir araya gelmesi, sadece gençlerin değil toplumdaki her kesimin, her yaş grubunun uygun bir şekilde izleyebileceği, katılabileceği çeşitli etkinlikler var. Tekrar bakacak olursak müzik var, konserler var, her çeşit müzik var, tiyatro gösterileri var, söyleşiler, çocuklara yönelik etkinlikler, gastronomiyle ilgili lezzet durakları etkinlikleri, yine sergiler, atölye çalışmaları şeklinde çok zengin, içeriği de kaliteyle örtüşen bir etkinlikler zincirini 9 gün boyunca, uzun bir süre aynı zamanda bir haftadan daha uzun bir süre Şanlıurfa'da canlılık olarak festival havasında inşallah yaşamış olacağız. Ve tabii bir başka önemli nokta şudur. Artık Şanlıurfa, Genel Müdürümüzün de değindiği gibi Göbekli Tepe sayesinde tarihin sıfır noktası olarak adlandırılan, adeta dünya tarihinin, insanlığın varoluşuyla ilgili medeniyet tarihinin tekrar yazılmasını sağlayan çok önemli bir noktada bulunuyor. Göbekli Tepe demek, Taştepeler Projesi demek, pek çok başka arkeoloji durakları demek, buradaki kazı çalışmaları demek, artık 1 milyonun üzerinde turistin hedeflenmesi demek ve böylelikle Göbekli Tepe'nin de bu vesileyle tekrar öne çıkarılması gerçekleşecek. Bildiğiniz gibi yine basınımıza da paylaşmıştık. Çok kısa bir süre önce Türk Hava Yollarımızda Taştepeler Projesi'ne sponsorluk oluşturdu. 1,5 milyon dolarlık bir bütçeyle gerçekleşen bu sponsorluğun da çok önemli olduğunu ve Şanlıurfa'nın turizm noktasında önünü açma konusunda Öncülük edecek bir hareket olduğunu değerlendiriyorum.
Atölyeler, söyleşiler, tiyatrolar ve opera gösterileri.